Bu kadının bir çocuğu doğar. Doktorun göbek bağını kesmesini engeller. Oğluna aşırı derecede takıntılıdır ve onu korumak için böyle bir şey yapmıştır. O andan itibaren çocuk, annesinin göbek bağıyla bağlı yaşamaya devam eder. Günler geçtikçe çocuk okul çağına gelir ama okul başladıktan kısa bir süre sonra çocuk eve ağlayarak gelir. Sınıftaki arkadaşları onu zorbalamış, hatta bazıları göbek bağını atlama ipi olarak kullanmıştır. Annesi bunu öğrendiğinde öfkeyle çocuğu okuldan alır ve uzun yıllar dış ortamdan uzakta evde yaşatır. Ama zaman geçtikçe çocuk ergenliğe girer. Alışveriş merkezinde gittiklerinde çocuk güzel bir kız görür, hemen aşık olur. Ama annesi buna karşı çıkar ve öfkeyle onu eve sürükler. Bir gece anne uyurken çocuk ortadan kaybolur. Annesi meraklanarak göbek bağını takip eder. Bir kızla çıktığını görür. Anne sinirlenerek onu geri sürükler ama bu sefer çocuk çok öfkelenir. Eline makası alır ve göbek bağını kesmeye çalışır. Tam o sırada anne bayılmış numarası yapmaya başlar. Çocuk sonunda pes eder ama yavaş yavaş annesi yaşlanır ve hayatı sona erer. Çocuğu bağlayan göbek bağı sonunda Azrail tarafından kesilir ve çocuk uyanır.